Şunu gördüm hep ben. Kendi etrafımdaki insanlarda da gördüm. Ya işte Celal Şengör söyledi, şuranın zemini iyiymiş, biz rahat edelim. Abi öyle bir dünya yok. Zemin sadece binayı üzerine koyduğun bir yer. Senin müteahhitin dandirik bina yapıyorsa, beton dökerken içine su katıyorsa, vibratörü yeterince vurmuyorsa, hani etriyeler yüz otuz beş derece dönmüyorsa, bağlanmıyorsa, yani zemin istersen has kayanın üstünde otur.
Hı hı.
Tamam mı? Yani zemin çok farklı yani bizim maçı yapacağımız saha. O yüzden o yani yanlış anlaşılma olmasın. Buranın zemini iyi, öyle bir durum yok.
Tabii, aynen öyle.
Ya da buranın zemini kötü. Bak benim babam da inşaat mühendisiydi. Hani böyle tekerleme gibi oluyor ama Kartal'da çok ya çamur zemin üzerinde yirmi katlı binası var bu inşaat mühendisi adamın, rahmetlinin. Çünkü kazık çakılmış ve bina kayaya oturtulmuş. Bu kadar basit. Bu bir mühendislik. Yani bakın Hatay'ı mesela gördüm ben. Adamların e, işte Osmanlı zamanında ya da Fransızların yaptığı binalardan bazıları hala duruyor. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sağ ol beyefendiciğim, sizleri sormalı.
Ne haber? Fena değil.
Depremden sonra ilk defa video çekiyoruz.
Değil mi?
Aslında videolarımız vardı ama e, deprem için e, böyle üzüntülü günlerden sonra biraz bu konuyu konuşmak istedik. Biz de kamera karşısına geçtik. E, bugün biraz depremi konuşacağız. Önce bir kahve koyacağım. Biraz tatsız bir kahve olacak.
Kahve koy da bir kendimize gelelim.
Sinan Bey merhaba bu arada. Siz de buradaydınız.
Merhaba efendim.
Nasıl keyifler?
İyiyiz, görüşemedik bayağıdır. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Abi işte ülke nasılsa öyleyiz. Ne yazık ki yani böyle uykusuz, üzgün, umut besleyerek e, geçirdiğimiz günler. Yani deprem çok hayatımı çok etkiledi şahsen, kendi adıma söyleyeyim yani.
Hı hı.
Bu depremi yaşamamış olsak bile e, hani bir Hataylı, bir Maraşlı, bir Malatyalı gibi. Efendim buyurunuz, afiyetler olsun.
Teşekkür ederim.
Tabii bize çok şey öğretti.
Hı hı.
E, çok şeyin farkı aslında bildiğimiz yani malumun ilamı oldu biraz da.
Evet, evet, evet.
E, ister istemez de böyle bir hani mesela uyku düzenim bozuldu açıkça söyleyeyim. Şimdi burada şey olabilir, yani insanların hayatları karardı tabii ama dışarıdan izleyen bir Türk vatandaşı olarak hani uyku düzenim bozuk. Hani uykular böyle hep e, soru işaretleriyle dolu. Bir, bir dikkat top mesela dikkatini toplayabiliyor musun depremden bugüne kadar bilmiyorum ama
İşte onu konuştuk ya, ben de kitap okumayı bıraktım. Yani okuyamıyorum, odaklanamıyorum mesela. İşte aynen öyle.
odaklanma sorunu.
Yani son işte bir, bir buçuk aydır zorlanıyorum.
Bu e, bir gün düzeleceğiz diye ümit ediyorum. Yani insanoğlunun en büyük şeyi aslında unutmamamız gerekiyor. Yani acıları ileride bu, bu böyle acılar yaşamamak için unutmamamız gerekiyor ama bence insanın en büyük alameti farikası da unutabilmek yani.
Çok hızlı unutuyoruz. Yani süreçleri çok çok yani işte şu an bugün ayın kaçı?
Biz biraz fazla unutuyoruz. Hızlı unutuyoruz yani dediğin gibi.
on dört Mart, neredeyse işte beşinci haftasındayız.
Bir buçuk ay falan oldu işte.
beşinci haftasındayız altı Şubat'tan bugüne baktığımızda. Yani Normal hayatımıza dönmeye çalışıyoruz. Orada başka bir şeyler var ama hani yıkılan şeyler, hani deprem bölgesi ayrı, e, yani nasıl gömmeden usturupluca konuşacağız, bu çok zor olacak bu bölüm ama e, gerçekten yani bu liyakat kısmı işte, yani boş devletin için ne kadar bu kadar mı artık var?
O da çok zor olacak. Bu kadar mı artıklarla, yok artıklarla, oh ana diye böyle gittiğimiz anlar oldu. Çok haklısın. Yani tabii ki burada hani çok fazla ülke o kadar kötü ki hani yanlışa yanlış demek de artık siyaset oluyor ne yazık ki.
Aynen öyle. Bir de öyle bir şey çıktı.
Hani ya bu yanlış dediğin zaman vay sen ocu musun bucu musun? Neyse biz burada ona girmeyelim. Konumuz deprem, konu da hani kaymamış olsun ama dediğin çok doğru.
Evet.
Hani üzüntünün yanına öfke de fazlasıyla birikti. İkisi böyle harmanlanınca çok farklı duygular yaşadı.
Nasıl bir gündemin vardı? Mesela ben yaşadıktan sonraki, kısaca anlatayım. Sosyal medyadan çıktım. Ee, neredeyse iki üç hafta hiç Instagram'a girmedim. Ben zaten biliyorsun Twitter kullanan birisi değilim. İstemiyorum. Ee, kaldıramıyorum daha doğrusu. Yani o benim bütün psikolojimi yıktı. Ben şöyle ayakta durdum. Yani günün sonunda e, kendim ayakta durmalıyım ki yarın öbür gün hani olur da burada bir şey olursa bir şekilde kendini kendin ayağa kaldıracaksın. Benim tek motivasyonum buydu.
O da işin farklı boyutu. Burada da böyle bir şey olursa aslında o da e, uzun uzun seninle aslında konuştuk da ben mesela kendi adıma söyleyeyim, ben sosyal medya özellikle Twitter'a düştüm.
Onu, onu da düşündük yani, onu da konuştuk. O da bitik yani.
Çünkü hani Türk televizyonlarında haber adına çok bir şey yok. Yani ender birkaç bir şey var. E, yorumsuz izleyebileceğim.
Penguenler.
Penguen dolu her yer. Hal böyle olunca bir tek Twitter veya Ekşi Sözlük ki o da kapalı ki zamanında Twitter'da kapandı. Neyse o konuları da geçiyorum. <laughs> Hani ister istemez elde tweet oturup böyle işte televizyonda veya YouTube'da işte Cüneyt Özdemir'in canlı yayınlarından falan bir şeyler öğrenmeye çalıştık. Tabii bu şuraya geliyor, yani bir şey öğrenmek için çabalıyorsun. Öğrendiklerini seni çok üzüyor. Mesela ben hep işte kendi kanalımda da bir video çektim. Hep insanlar şeyi sordu. Haliyle biz buradan depremi izleyen bir vatandaş olarak şunu gördük. Binalar yıkılabiliyor.
Hı hı.
Yeni binalar da yıkılabiliyor.
Hı hı.
Ve binalar yıkıldıktan sonra yardım gelmeye de biliyor. Hani göçük altında donarak da ölebiliyorsun. Veya sokakta da kalabiliyorsun. Yani birçok gerçekle yüz yüze geldik. Aslında hep kafamızı çevirdiğimiz gerçeklerdi bunlar.
Aynen öyle.
Yani herkes şunu sor. İstanbul'da deprem olsa ne yapacağız? İşte biz İstanbul'un göbeğindeyiz. Allah korusun şu an deprem olsa şu sokaktan çıkmaya yer yok yani.
Yok yok, aynen öyle. Biteriz.
Hani bazı gerçeklerle aslında biz bu deprem sayesinde ülkenin geri kalanı böyle kabak gibi karşı karşıya kaldık. Yani birçok insan evim yıkılır mı Mert diye soruyor. Ya ben bir inşaat mühendisi olarak bunu böyle içime doğamaz ki. Yani o hani birçok konu girdi ve bunlar ister istemez psikolojimizi de yani en azından kendi adıma söyleyeyim çok çökertti.
Tabii tabii.
Yani ulan hani bir şey olsa ekonomisi ayrı, can sağlığı ayrı, su bulabileceğim insanlar su diye hani bağırınıyordu.
Evet.
Bu da tabii ya o kadar girmemeye çalışarak konuşuyorum ki çok özür dileyerek hani
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani garip garip şeyler.
Şu an konuştuğumuz her şey riskli olduğu için yani bir yerlerden te- Evet evet yani şu an özgürce hani doğru olduğunu bildiğin ama söyleyemediğin şeyler yüzünden kelime seçiyoruz aslında.
evet, mayın tarlasında yürüyor gibi hissediyorum kendimi. Ya bak ne diyorum, yorum yapmayı bile geçtim. Yani ülkede o kadar özgürüz ki Allah'ımıza şükürler olsun. Yorum yapmayı geçtim. Mevcut şeyi söylemek bile bazen insanı korkutuyor. Yani çoluğumuz çocuğumuz var. Yani ben şimdi ne bir troll ordusuyla uğraşabilirim, ne bir avukat ordusuyla uğraşmak isterim. Yani hani kendimi savunmakla uğraşmak istemem. Hal öyle olunca biraz daha böyle kenarında dolaşmaya çalışıyoruz. Ama ben bir şey söyleyeyim. Şunu gördük. Her şeyi bir kenara bırakalım. Yeni bina depreme dayanıklıdır. Türkiye'de geçerli olmayan bir
Evet.
Evet.
done.
Bugün hatta Ilgın'la şeyi konuştuk. Ilgın bir arkadaşı işte mimar çizim yapıyorlar. Daha yeni izolatörleri eklemeye başlamışlar. Neden yeni?
Abi şöyle bak, çok haklısın ama ben izolatör, izolatör konusunda senin gibi düşünmüyorum.
<laughs> Zorunluluk olmuş.
Daha doğrusu birçok kişi gibi düşünmüyorum. Çünkü aslında betonarme yapı hakkıyla kanuna uygun, kitabına ve fizik kurallarına uygun yaptığın zaman zaten içinden herhangi bir depremde çıkabileceğin bir yapı.
Bununla ilgili bir tane video vardı. Bu mesela benim mihenk taşlarımdan birisi oldu depremde. E, Adıyaman'da mıydı? E, neredeydi? Kahramanmaraş'ta mıydı? Bu
Kahramanmaraş'ta.
Kahramanmaraş'taydı.
bir tane şey, her yer yıkılmış, bir tane altında işte
Tabak dükkanı olan var,
Züccaciye dükkanı var, tabaklar diyor.
tabak dükkanı adam haberlere çıktı.
tabaklar devrilmiş.
Abi bu iki kere iki dört. Yani sen zeminini güzelce etüt ettiriyorsan, zeminin karakteristik özelliğini öğreniyorsan ve ona göre bir betonarme bina yapıyorsan abi en fazla sallanırsın.
Aynen öyle.
En fazla hafif hasarla atlatırsın. Hiçbir şey olmadı ya. Biraz daha müteahhit kötüydü. Orta hasarlı o binadan canlı çıkarsın.
Bu arada şey yani şimdi bunu söylediğim için muhtemelen birazcık daha partizanlık gibi olacak ama şu anki belediyenin yaptığı, geçen sene yaptığı İstanbul'un işte hem zemin etütleri ve hangi bölgede olası şu şiddette şu kadar yapıldığında e, bazı datalar var.
Hı hı. İstanbul'u.
İşte Şişli bizim bölge kayalık olduğu için Şişli'de kaç kişi Allah göstermesin ölebilir, bilmem ne ne kadar hasar bina olabilir gibi bir rapor çıkmış mesela. Bu İstanbul'un geneli için var ve bu geçen sene aslında yapılmaya başlamış. Şu an tabii herkes yığıldı oralara, bir e, data alma peşinde.
Tabii. Ya şöyle bir durum var Serhat. Hani e, bir kere zemin iyi. Şu, şunu gördüm hep ben. Kendi etrafımdaki insanlarda da gördüm. Ya işte Celal Şengör söyledi. Şuranın zemini iyiymiş, biz rahat edelim. Abi öyle bir dünya yok. Zemin sadece binayı üzerine koyduğun bir yer. Senin müteahhitin dandirik bina yapıyorsa, beton dökerken içine su katıyorsa, vibratörü yeterince vurmuyorsa, hani etriyeler yüz otuz beş derece dönmüyorsa, bağlanmıyorsa, yani zemin istersen has kayanın üstünde otur.
Hı hı.
Tamam mı? Yani zemin çok farklı yani. Bizim maçı yapacağımız saha. O yüzden o yani yanlış anlaşılma olmasın. Buranın zemini iyi, öyle bir durum yok.
Tabii, aynen öyle.
Ya da buranın zemini kötü. Bak benim babam da inşaat mühendisiydi. Hani böyle tekerleme gibi oluyor ama Kartal'da Çok, ya, çamur zemin üzerinde yirmi katlı binası var bu inşaat mühendisi adamın, rahmetlinin. Çünkü kazık çakılmış ve bina kayaya oturtulmuş. Bu kadar basit. Bu bir mühendislik. Yani bakın Hatay'ı mesela gördüm ben. Adamların e, işte Osmanlı zamanında ya da Fransızların yaptığı binalardan bazıları hala duruyor abi. İki katlı yığma bina duruyor. Ama iki bin sekizde yapılmış beş katlı yeni bina çökmüş. Yani bu nereye geliyor biliyor musun aslında? İnsanın, insanımızın sadece rant uğruna bir şeyleri yapmamasına geliyor.
Aynen öyle.
Yani imar barışı zaten farklı bir konu. Ona burada girmeyeceğim. O hani hem devlet için bir kazançtı, para kazandı, hem vatandaş için. O bir dairem daha oldu iskan ama. Herkes kabul etti bu suçu. Onu bir kenara bırakalım. Abi yani Allah aşkına bir, şimdi doktora gittiğin zaman, bir ameliyat olacağın zaman veya uçağa bindiğinde bir kurallar vardır. Tamam mı? Kimse bu kurallara sekmez.
Aynen öyle.
Ha niye binada sekiyorsun? Dün bir tane babanın kızının videosunu izleyemedim artık. İçim parçalandı ya. Yani kızcağız ölmüş, babasına mesaj göndermeye çalışmış. Bu her şeyle övünen bizim operatörler orada çekmediği için biliyorsun. Onlara da ayrı bir buradan selamlarımı ben kucak kucak el arabasıyla göndereyim. Yani kızcağız mesajını gönderememiş babasına. Ama çok büyük trajediler var. Daha öğrenmediğimiz.
Tabii tabii tabii. Yani şu an orası zaten kaynıyor.
Ama
Hani şu an şey sadece o unutulma kısmı aslında manipülatif olarak yayınların da aslında çıt diye gitmesiyle beraber başka şeylere çekilmesiyle beraber şu an biz burada başka bir hayatımızı kaldığımız yerden yaşıyoruz. Sadece gerçeklikle çok fena yüzleştik.
evet.
Aslında yani bizim belki de tartışmamız gereken şey bundan sonra neyi yapılabilir aslında. Belki de bu yerde kendimiz münferit olarak ne yapacağız?
Vallahi tabii net olarak öyle. Ben şu sahneye baktığım zaman her koyun kendi bacağından asılacak. Onu net olarak gördüm.
Evet.
Orası çok net.
Yani ben e, oturacağım binadan sağ salim çıkabilmeyi öncelikle garanti ederim. Çünkü o bina çökerse beni birinin gelip kurtarıp kurtarmayacağını hiçbir garantim olmadığını öğrendim.
Mustafa Seven'in, Mustafa abinin bir fotoğrafını paylaştı ya, o ne diyor da paylaştı. Hani İstanbul böyle silsile evler, al al, hani hiçbir şey yok.
Beton.
Hani
Yani
Abi ben şeyden çok korkuyorum. Yani şimdi benim oturduğum mahallede hani kibrit kutusu gibi bütün evler yan yana, domino taşı gibi. Yani seninki yıkılmasa bile yandakiler yıkılabilir. Yani abi bizim bütün sokak öyle.
var öyle bina. Bina bir şey olmuş. Bina devrilmiş üstüne.
Yani ne olacağı belli değil. Bana iki yıl ulaşamazsınız yani. Çok net.
Evet. Ya ve bu, bu o gün bir psikolog e, Habertürk'te Fatih e, Altaylı'nın programında dedi ki bakın dedi toprak anadır. Biz dedi anadan bir dayak yediğimizde ya da anne bize kızdığında dedi bizim kaçabileceğimiz yer ikinci olarak babadır ve devlet bir babadır dedi. Ya düşünebiliyor musun? Şimdi düşünüyorsun. Anaya salladı, babaya geldin, vinç operatörü yok falan böyle saçma sapan şeyler. İster istemez yapayalnız olduğumuzu öğrendik. Ya kabul edelim bunu.
evet.
Yani herkes elini
Evet.
Zaten birçok insanın e, psikolojisinin bozulmasının temeli de bu.
vicdanına koysun. Evet.
Yani yan, yani E, aynen öyle.
Yalnızım.
Biz neredeyiz? Biz neden bu kadar işte vergi ödüyoruz? Neden bu vergileri doksan dokuzdan beri ödüyoruz?
Abi sağdan çık, oradan çok gitme.
Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Bir şeyler oradan.
<laughs>
Evet. Günün sonunda o ama yani sonuçta o kadar net bir şekilde yalnızız ki, o kadar net bir şekilde yalnız ki.
Öyle. Öyle. Evet. Zaten bizi yıkan bence bu oldu işte.
Evet, aynen öyle. O yüzden herkes dağıldı. Yani o yüzden hani birlik gibi olduk da hani e,
Ya halk kendi arasında o birliğini oluşturdu ama bireysel olarak baktığında yarın ben ne olacağım sorusunun cevabında yalnız hissediyorsun.
Yani o gün Fatih Altaylı'nın gene programında Murat Bardakçı, ben dedi Kızılay'a güvenmiyorum, kan bile bağışlamam. Adam açık açık canlı yayında. Şimdi bak, bu ülkenin toprağında yüzlerce yılda yetişmiş bir kurumun kim yönetiyorsa, kim onun içindeyse insanların aklında bunu soru işareti bile olarak yapmaması lazım. Yani bizim bir Türk vatandaşı olarak deprem anında AFAD'mış, Kızılay'mış, otmuş, bokmuş bunları düşünmememiz lazım.
aynen öyle.
Ama sistem o kadar hatalar içeriyor ki yani koskoca Murat Bardakçı gibi bir ta- tarihçi bile, bilim insanı yani e, yazar bile çıkıp ben diyor kan bağışlamam. Sonra Fatih Altaylı da dedi Kızılay'ın bu çadır satma durumunda haklıymış adam diye. Hani düşünebiliyor musun durumu? Neyse çok konuşuruz bunu ama ben hani e, biraz daha fazla konuya girmek istemiyorum dediğim gibi.
Yok çok yani şöyle deşmeye kalktığımızda şimdi bir benim haddime değil bu. Hani bununla ilgili herhangi bir benim şeyim de yok. Yani istis, ihtisasım da yok, bilgim de yok ve çok net bir şekilde söylüyorum, takip etmedim, hiçbir şeye bakmadım. Yani kaldıramadım.
En iyisini yapmışsın ama işte yapamadık.
E, dolayısıyla da şey e, benim haddime değil ama insanın canı çok acıyor yani.
Çok acıdı, çok canımız acıdı. Hala da acıyor. Yani ya, bugün yağmur yağıyor Maraş'ta. Ve çadır kent, abi çadır var yani. Sene iki bin yirmi üç. Hani biz Ay'a gidiyorduk, astronot seçmiştik. <laughs> Çadır yani anlatabiliyor muyum? Bazen insan soruyor kendine ister istemez, mantıklı bir insan. Neyse buradan kısaca şey de söyleyelim bari. Hani depremde evinizden nasıl e, ne yapabilirsiniz diye bir kere hani şurada tarihe not düşelim. İstanbul depreminde seksen üç yılında yapılmış, hakkıyla yapılmış binalar ayakta kalacakken iki bin on beşte, iki bin on dörtte, iki bin yirmide yanlış ve düzenbaz müteahhitler tarafından yapılan binalar yıkılacak. Bunu göreceksiniz. Hepimiz göreceğiz. Önemli olan sizin binanızın kimin yaptığına güvenmeniz.
Evet.
Helal süt emmiş, <laughs> bilim, e, kanun, fizik yüz bir gibi kuralları bilen bir adama bina yaptırmış olmanız.
Şu an onlar camdan gitti bence. Ben sana şu <laughs> kelimeler burada durmadı bile zaten.
Ne? Türkiye'de böylesini bulmak çok zor. İşi vicdan bırakıyor.
Hayır, adam fizik yüz bir dedi.
Yani üniversite biliyor mu?
<laughs> Hani seviye <laughs> seviyeye o kadar güvenmiyor ki adam.
<laughs> Yani daha ne diyeyim yani.
O da online eğitimdi zaten.
Ya,
O onun çık dışarı. <laughs>
çok çok online eğitim falan. Neyse ya çok konuşuruz ama biz yıkı, ya psikolojik olarak yıkıldığımızı hissediyorum.
Evet abi.
Yani daha da söyle, ne söylesek boş üstüne yani.
Öyle.
O yüzden çok da uzatmayalım. Bu bölüm böyle hani konuşacak daha gider de gitmesin.
Gider.
Yeter bu kadar. Hani ya biz de zaten böyle normalde farklı bir girizgah yapıp girelim dedik ama işte Deştikçe bir şeyler çıkıyor. Belki de çok fazla deşmemek lazım.
Evet. Aynen. Aslında biz hepsini biliyoruz da şu an sadece deşemiyoruz. Elbet bir gün her şey deşilecek yani.
Evet.
Tarihin ve doğruların, gerçeklerin ortaya çıkma gibi bir huyu var abi. Çok çok ilginç bir huy. O yüzden belki bugün değil ama belki bir gün o gerçekler ortaya çıkacak yani.
Aynen öyle.
Diyorum ve ben bitiriyorum.
Aynen öyle.
Temennimiz o olsun.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.